Yok Akşam ayarladın lan? Her şeyi ayarladım. Sen hiç merak etme. Şunları bir evet. ah. Bu kadar mı? Ben olsun amına koy. Sekiz çuval kağıdı beğenmiyorum. Ya ben de onu diyorum. Daha daha fazla toplamadınız mı? Onu diyorum. Ya sabahtan beri dört tane bitik dolaştık. Anamız ağladı ya. Bizimkisi amma hizmeti tabii. Maksat ormanlar çöl olmasın diye. Dayı o ne ya? Bunlar ölü. Ölüyü bırak. Canlıyı göster bize. Hadi gülüm, hadi anam. Ha şöyle. Heh, bende kalsın. Paramundar olmasın. Hadi çocuklar. Hayırlı işler. Oğlum, hadi gel. Hadi. <laughs> Evimizin önünde kaç gece sabahladım Baban çıktı karşıma canımı zor kurtardım Ben bu aşkın uğruna ne belalar yaşadım Konu komşu kardeşin ucumuna uğradım Çıkı baba, çıkı baba. Abi hadi yarma, hadi hadi yarma. Deli deşik <Sessizlik> kurba, deli deşik kurba. Şu fakiri koma, şu fakiri koma. Ama kızım... ...bu boya yani kırmızısı az olmuş. Sağ ol kardeş. Bize zaten inceltici lazım. Ha, hadi afiyet olsun. Eyvallah. Şükür baba. <laughs> Yine mazostuz kaldım, ama Ah be ya. Oh. Hadi, sen de şurada Yarın Cuma, kış gelmeden... yağlı şöyle şey yapalım. Tatar. Dün bacana gönderdim ama yağ yok demişsin. Hayırdır? Olur mu hiç öyle şey? Ya? Parası olana gaz da var, yağ da var, tüp de var. Müslüman. <laughs> tamam o zaman. Bizim oğlanı gönderirim akşam. Sen malları hazırla. Yalnız ödemeyi Mark'la yapacağım ha. Mark mı? Mark'ı ben ne yapayım ya? Bunca yıllık hukukumuz var ya. Sen bana onu bir hafta sonra getirirsin. Ben makul bir fiyata kırarım. Sen hiç merak etme. Hacı ya, siz ne iş yapıyorsunuz? Tövbe, tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Ulan sabahtan beri yemediğiniz alt kalmadı. Şimdi kalkıp bize burada artistlik yapıyorsunuz. Eee, evet. tessi. Allah Allah. Çocuk dalgayı sevmiş. Biraz çeksin mi? Tabii tabii. Evet. Çeksin. La havle ve la kuvvete illa billahi nasil. Beyler ayıp oluyor ama. Bak Allah'ın evinde ayıp oluyor ha. Yürü ne ya sen lan? de uyuma sen. Ol, Yürü. Hı? Bizim evimiz yok. Allahu ekber. Semi Allahu limen hamide. Allahu ekber. Yavaş yavaş. Ulan ne yapacağım onları? Al şunları. Ulan bu yaşımıza geldik. Bir de dövizci ayakkabısı giyelim dedik. Fena mı? Buradacı! Demir oraya! abi. Ali, lan kovboy Ali. Abi bu yine takıldı ya. Siz gidin de biz arkadan geliriz, alayım şunu abi. Tamam, tamam. Fazla yalan Ne oldu lan? Yine neye takıldı? Bunların ödülleri nerede yazıyordur acaba? Ne ödül? Ne bileyim, yakalayana bir ödül vardır elbet. Beleş olacak değil ya. Aranür, kovboy Ali. On bin dolar. <laughs> Oğlum öyle bir şey olsa senin kelleğine ben talip olurdu. E ee, doları ne yapacaksın? Unuttun mu? Artık döviz kaçakçısı bir ahbabımız var. ...dölevler da onu bozdururum. Tanımazsa da... ...ayak kaplarını gösteririm. Kovboy. He. Hadi yürü. Hey, Allah'ım, daha pazarlık. Hadi, of ya!